Canlıların D N A'sında çeşitli sebeplerle meydana gelen mutasyonlar yarar ya da zarar sağlamıyorsa bu mutasyonlara nötral mutasyon denir. Canlıya zarar veren mutasyonlara zararlı mutasyon, canlıya yarar sağlayan mutasyonlara yararlı mutasyon denir. Yukarıdaki grafikte canlıların geçirdiği mutasyon çeşitlerinin yaklaşık değerleri gösterilmiştir. Verilen grafiğe göre ifadelerden hangileri doğrudur? Mutasyonların çoğu zararlıdır. Baktığımızda çoğu nötral mutasyon olarak görüyoruz. Yarar ya da zarar sağlamayan mutasyonlardır nötral mutasyonlar. O yüzden yanlıştır. Bir canlının işleyen iş sistemi mutasyona uğrarsa sistemin kötüye gitme ihtimali iyiye gitme ihtimalinden yüksektir. Evet, yüzde yirmi dokuzunun zararlı mutasyon olduğunu görüyoruz. Yararlı mutasyon ise sadece yüzde birlik kısmında olduğu için doğrudur. Bir canlının sağlıklı olması onun mutasyon geçirmediği anlamına gelmez. Evet, yararlı mutasyonlar olduğu için bu da doğrudur. Böylelikle cevap C şıkkıdır.
İnsanda üreme hücrelerini bölünerek oluşturan ve türe ait kromozomların hepsini barındıran hücrelere üreme ana hücreleri denir. Erkeklerde sperm ana hücreleri, kadınlarda yumurta ana hücreleri bölünerek sperm ve yumurta hücrelerini oluştururlar. Aşağıdaki çiftlerin bir karaktere ait üreme ana hücrelerindeki genotipleri verilmiştir. Bu çiftlerden bazılarının hastalığa sebep olan bir mutasyona uğradığı bilindiğine göre ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Nefise'nin baskın genlerinde meydana gelecek bir mutasyon bu çiftin tüm çocuklarının hasta olmasına sebep olur. Bakalım, Nesif, e, Nefise sağlıklı bir karakter ama eşi e, hastalıklı bir karakter. Yani Nefise'nin e, bu sağlıklı karakterlerinden biri bozulduğunda eşi bu hastalık genini barındırdığı için e, oluşacak çocuklarda da bu hastalık görülebilir. O yüzden bu ifade doğrudur. iki. Koray'ın genlerinde meydana gelebilecek bir mutasyon bu çiftin tüm çocukların hasta olmasına sebep olur. Koray zaten hastalık geni taşıyan e, ve bunu da fenotipinde gösteren biri. E, yani bunların genlerin bir tanesinde bir mutasyon olması durumunda sağlıklı olabilir, biliyorsunuz mutasyonlar yararlı mutasyon da olabiliyor. Sağlıklı olması durumunda eşinde de sağlıklı bir gen olduğu için çocukların hasta ol, e, olmasına değil olmamasına sebep olabilir. O yüzden bu ifade yanlış. üç. Tülay ve Toprak'ın baskın genlerinde meydana gelebilecek bir mutasyon bu çiftin tüm çocukların hasta olmasına sebep olur. Baktığında mutasyonlar e, her zaman e, zararlı değildi, yararlı da olabiliyordu. Yani e, baskın genlerinde meydana gelebilecek bir mutasyon tüm çocukların hasta olmasına sebep olmaz. O yüzden bu ifade de yanlıştır. Bu nedenle cevabımız A seçeneği olacaktır.
iki bin on bir yılında Japonya'nın Tohoku bölgesinde art arda meydana gelen dokuz şiddetinde deprem okyanusta büyük bir tsunami'ye sebep oldu. Bu tsunami Fukushima nükleer santralinde hasara yol açtı. Tsunami sebebiyle bölgeye yardım ulaşamadı. Çernobil'den sonra en büyük nükleer felaket olarak Fukushima kazasında açığa çıkan radyasyon ölçümlere göre İzlanda'ya kadar ulaştı. Aşağıda bu felaketten yıllar sonra yetişmiş bazı sebze ve meyve fotoğrafları verilmiştir. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yıllar geçmesine rağmen hala e, bu değişimlerin gerçekleştiğini görüyoruz. Bu kalıtsal olduğu anlamına gelir. Yani mutasyon geçirdiği anlamına gelir ve A şıkkına baktığımızda nükleer santralden saçılan radyasyon canlılarda mutasyona sebep olmuştur. Doğru ifade olacaktır. Dilara, Nilay ve Aylin'in diyagramdan çıkış numaraları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Dilara mutasyon konusunu hiç bilmiyor. Sadece mutasyon ile ilgili çıkan soruları yanlış yapıyor. Baktığımızda tabloya mutasyonlar her zaman fenotipte etkisini gösteremez. Evet doğru, ancak e, Dilara bilmediği için yanlışı seçecek. Mutasyonların her zaman canlı üzerinde zararlı etkisi yoktur, yararlı etkisi de vardır. Yanlıştır ama bilmediği için doğruyu seçecek. Radyasyon ve kimyasal maddeler mutasyona yol açar. Doğrudur ancak bilmediği için yanlış cevap verecek. Yani Dilara altıncı çıkışa ulaşmalı. Nilay modifikasyon konusunu hiç bilmiyor. Sadece modifikasyonla ilgili çıkan soruları yanlış yapıyor demiş. İlk soru mutasyondu, doğruydu. İkinci soru da mutasyondu, doğruydu. Şimdiki mutasyonlar çevre etkisiyle gelişen kalıcı değişikliklerdir. Hayır, modifikasyonlar kalıcı değil, geçici. Sadece fenotipte gösterilen değişikliklerdi. O yüzden bunu bilmediği için doğru yapacaktır. Halbuki doğru cevap yanlış olacaktır. Birinci çıkışa ulaşması gerekiyor. Aylin mutasyon ve modifikasyon sorularını çok iyi biliyor. Çıkan her soruyu doğru yapıyor. Her soruyu doğru yaptığında da ikinci çıkışa ulaşacağımızı söylemiştik az önce. Böylelikle cevap A şıkkı olacaktır.